Parça parça yazdım beste oldu harbi onlar hasta. Özleminle sardım kalbim her gün her gün parçalarım ben sardı. Harbi bu parça kafamda döndü, farklı duygular yazdım sözler harbi duydular. Arkamda döndü harbi dolaplar. Karıştı bak çarşı pazarda alıştı bak, harbi nazara yazıyor bak. Polis cezayı indirim yar ona hep cezayla. Tartıyor kalbim her kahpeli, yazıyor sözler hep sahteli. İnan ki ben de yapmak istemem onun yaptığı her sahteli. Cano ister miyim gelsin sana zarar kalbine. Harbi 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 nazar. Yok başka isteğim falan gelmesin sana tek nazar filan. Üzer mi sandın harbi acılar, sarmasa yaramıza harbi acır bak. Tatta bir marka bizde işte, Atoyla gezdik bizde işte. Klavyede değişik işler işler, kafamda döndü harbi işler. Karbonhidratı harbi kullanmam, natürel takılırım her an her an. Basarım ağırlık dinlemeden hiç, ağırlık çalışan anlar halimden. Yazdım yazdım besteleri, dinlemedim hiç keresteleri. Konuşmakla değil bu işler, çalışmakla olur her işler.